Merhaba Mina.
Merhaba Mina, merhaba arkadaşlar. Yağmur kocaman dev çınarın kavuğuna girdi. Yağmur, oraya ev mi yapmışlar acaba? Ne kadar güzel olmuş ağaç, değil mi Yağmur?
Yağmur, bana bakar mısın?
Bak cici annene de bak Yağmur. Bir yandan resim de çekilelim değil mi Yağmur? Burası tam 7 asırlık bir ağaç arkadaşlar.
Yağmur, resim çekeceğim.
Yağmur.
Yağmur, bana bak.
Yağmur poz ver bakalım. Aferin sana. Ya ne kadar güzel. Böyle ağacı bir daha bulamayız Yağmur. O yüzden ne yapalım? Bol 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 resim. Yağmur.
Ne olmuş ağaca?
Görüyor musun nasıl olmuş ağaç? Harika. Kocaman bir ağaç. Yağmur.
Al sana.
Aa, ağacın yapraklarını kopartma. Bu çok eski bir ağaç. Bize küser sonra. Yağmur, bunun tarihini de okuyalım mı senle? Hep eski evler var. Tabii yenileri de var ama eski evler daha çok. Tarihi evler daha çok. Yağmur. Yağmur, oraya ev mi yapsak acaba? Saklansak mı burada Yağmur? Ne dersin? Ya yapma, günah günah, ağaç bize küser sonra Yağmur. Ağaç bize küsebilir sonra. Nereye gidiyorsun? Gel ağacı görelim, kocaman ağacı görelim. Yağmur. Evet, Yağmur her yeri gezmek istiyor. Her yerleri. Ay çok güzelmiş burası da değil mi Yağmur? Burada piknik yapılıyormuş, biliyor musun? Bak masalar da koymuşlar. Nereye gidiyorsun? Tehlikeli yerlere geçme. Düşersin bahçeye. Bak orada yükseklik var değil mi? Yağmur, temin nasıl biz dere gördük ya? Derenin önünden nasıl geçtik biz Yağmur? Hey dostum. Gel bakalım ağacı saralım bakalım, sarabilecek mi Yağmur kocaman ağacı? Sarabilir misin sen kocaman ağacı? Sığar mı senin kollarının arasına ağaç? Sığar mı Yağmur? Sığmaz mı? Arkadaşlar çok güzel bir ağaç, kocaman. Kim bilir neler görmüş geçirmiş bu ağaç Yağmur. Acaba kimler saklanmış buralara? Hı? Ya? Yağmur bak abiler de var. Gördün mü? Niye utanıyorsun? Gel gel. Çok güzel burası.
Ya Yağmur neden koşuyorsun? Burada da bir su deposu var arkadaşlar. Eski bir su deposu. Burası hep eski. Yağmur gördün mü? Hep eski, hep eski.
Bak.
Evet, burası bir su deposu. Bak. Çok eskilerden buradan su taşıyorlarmış. Su içiyorlarmış. Buradan da inekler su içiyormuş.
Ellerimi yıkayayım mı?
Ellerini yıkayabilirsin.
Böyle mi yapmışlar?
Evet ama çok soğuk akar bu su, biliyor musun Yağmur?
Hı?
Çok soğuk akar bu su.
İnekler mi içiyor?
Oradan eskiden inekler su içiyormuştu.
He?
Hem de oradan evlerinde su taşıyormuş insanlar. Evlerinde su yokmuş, su taşıyorlarmış.
Kimler?
Eskiden insanlar. Hadi yıkayacak mısın ellerini? Islanmadan yıkayabilir misin? Ay aferin. Ay ay oraya sokulmaz. Orası şimdi sürekli su aktığı için biraz yosun olmuş olabilir. Çık kenarıya bas Yağmur. Yavaş ıslatma üstlerini. Evet çık. Ha, üstünü ıslatmadan tamam. Yeter bu kadar, ellerin donmasın. Bugün hava çok soğuk Yağmur. Yaz bitmiş burada, kış gelmiş. Ya şimdi kollarını aşağı indirip bakalım. Aferin. Bak şurada bir salıncak görüyorum. Eğer boş sahipli değilse biz de sallanabiliriz istiyorsan orada. Sallayayım mı azıcık seni? İster misin? Gel yanıma. He, koşma koşma gel. Önce şu şeyi okuyalım Yağmur. Bekle. Bekle. Bak burada ne yazıyor? Önce burayı okuyalım mı? Çok güzel. Gel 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 gel. Bak burada bir yazı var. Ne diyor biliyor musun? 7 asırlık çınar diyor. Osmanlı geleneğinde fethedilen yerlere çınar ağacı dikilirdi. Bu ağacın da 1293-1294 yıllarında Taraklı fethedildiğinde dikilen ağaç olduğu tahmin edilmektedir diyor. Çünkü çok eski olduğu için o şekilde Yağmur. Bak buraya bir de park yapmışlar. Burada bir sürü de böyle köpecikler var.
Aa, ne kadar tatlı.
Ay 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 bir sürü bir sürü Yağmur. Bak bak bak. Ay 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 kaç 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 Yağmur.
Ben bunların adını da gece koydum.
Çok hızlı geliyor bu köpekler. Bütün köpeklerin adını biz Gece koyduk. Yağmur bütün köpeklere Gece diyormuş. Öyle diyor. Aa, buraya ne güzel bir şeyler yapmışlar ama çocuklar hep kırmışlar burayı Yağmur. Aslında burası tarihi bir yer. Buranın daha güzel bakıma ihtiyacı var. İnsanların daha iyi sahip çıkmaları gerekiyor burayı. Annem bu da kırılmış galiba ama olsun. Deniz atları. Ve Yağmur deniz atlarında. Ay giderken gene bu köpecik geldi buraya. Lütfen köpecik buraya gelme. Lütfen köpecik buraya gelme. Çünkü biz Yağmur'la video çekiyoruz. Yağmur'a tarihimizi öğretiyoruz. Güzel mi Yağmur deniz atları?
Biz de tarihimize sahip çıkalım değil mi Yağmur? Ya burası çok güzel bir yer.
Başımı döndüreyim kız. Tamam mı?
Tamamen tarihi içinde hissedebiliyorsun değil mi Yağmur?
Tamam be.
Evet tamam be, aman sen de diyorsun yani, öyle mi? İnme kız, niye iniyorsun? Yağmur. Yağmur. Ay. Ay ay ay, yavaş yavaş gel buraya, gel, nereye gidiyorsun? Küçük bir kaydırak yapmışlar. Yağmur bu küçük kaydıraktan kaymak istiyormuş. Yavaş, dikkat et, karıncalar var. Bir sürü karınca gelmiş oraya.
Neden?
Çünkü burada bir ceviz ağacı var Yağmur. Bu ceviz ağacı aşağıya hep karıncalar bırakmış. Hadi in sen, kayma en iyisi buradan. Hadi in bakalım Yağmur. Sonra da bir salıncağa geçelim mi istersen, sallayayım ben seni.
Ama sevmedim burayı.
Evet, burayı sevemezsin, ne yapalım? Çünkü biraz ağaçlar olduğu için küçük hayvanlar çok. Ya hadi gel gel.
Ben
Tırmanacaksın mı? Yağmur her yerde kendine bir park bulmayı başarıyor arkadaşlar. Biz aslında çınar ağacında resim çekilmeye gelmiştik. Ama burada parkı da görünce bir parka uğrayalım dedik, değil mi Yağmur? Hadi şimdi in aşağıya, in Yağmur. Hadi Yağmur. Hayır, çok yukarı çıkma, ben korkuyorum Yağmur. Ta yukarılara çıkıyorsun. Beni korkutuyorsun burada. Ay ay, yavaş yavaş, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin. Evet. Ay. Ay bu yine geldi buraya ya. Lütfen bizi rahat bırakabilir misin minik köpek? Biz korkuyoruz. Gel bakalım Yağmur. Hayır Yağmur, Yağmur. Pist. Ay Yağmur. Gel gel, yeter, salıncağa geçelim azıcık da. Gel. Bize bakıyor ama bak bu köpecik. Yağmur.
Evet. Hadi.
Bu köpek bize bakıyor ama ben korkuyorum bu köpecikten.
Köpek git.
Köpecik. Tatlı köpek. Minik köpek.
Gidiyor.
Ya gitmiyor. Oturdu oraya, bizi bekliyor Yağmur. Hep de köpekler bizi buluyor ya.
Neden?
Neden acaba?
Ya.
Acaba bizi çok mu seviyorlar Yağmur?
Bizi tanıyorlar mı?
Oo, bize sahip çıkıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Bizi evlerine götürecek.
Bizi evimize götürecek onlar.
Evet. Ne kadar sahipler.
Ya. Çok akıllı köpecikler.
Evet. Hiç de ısırmıyorlar.
Minik minik güzel köpekler. Isırmıyorlar tabii canım. Niye ısırsınlar? Baksana bizi bekliyor. Bak bak bak, yattı bir de, bak bak bak. Oy yavrum, uykusu gelmiş.
Uykusu gelmiş.
Oy.
Biz evimizi kaybettik arkadaşlar.
Hayır, kaybetmedik arkadaşlar. Niye kaybedelim evimizi Yağmur? Ben biliyorum yolu. Biz gezmeye çıktık sadece şu an seninle. Gezelim, eğlenelim, evimize gidelim.
Yeah.
Sonra da havuza gidelim Yağmur.
Büyük havuza.
Büyük havuza, evet.
Ama da ben akşama orada küçük havuz gördüm.
Çünkü biz Taraklı Termal'e geldik.
Evet.
Hem burayı geziyoruz, hem tatil yapıyoruz, hem havuza giriyoruz.
Bir de park da var.
Buranın suyundan da faydalanıyoruz.
Çok sevdim.
Buranın suyu çok güzelmiş.
Ben hep buraya geleceğim.
Aa, hep sürekli buraya geleceksin öyle mi?
Evet, canım sıkılarsa parka geleceğim.
Canın sıkılarsa da parka gelirsin. Bizim orada da park var Yağmur.
Evet, oraya da gidelim.
Orada parkta da video çekeriz arkadaşların için.
Evet, ama bu ne kadar güzel.
Ama burası çok güzel. Evet, hadi bakalım gel.
Bir tane burası bizim ev oldu.
Evet, bu kadar yeter değil mi Yağmur? Şimdi ne yapalım? Yavaş yavaş başka yerler keşfetmeye gidelim Yağmur. Olur mu? 7 asırlık çınarı gördükten sonra bakalım başka nasıl... Aa, daha konak da görmüştük.
Aa! Ben onun adını önce koydum, bunu da gördüm.
Konağı da anlatmıştık. Unuttuk. Ah ah Yağmur, bütün köpeklerimizin adı, bütün kedilerimizin adı gece oldu arkadaşlar. Ama o zaman şimdi bir arkadaşlarına hoşça kal diyelim.
Biz de geceyiz.
Biz de geceyiz ama burası gündüz.
Biz geceyiz.
Tamam, biz gece olalım, burası gündüz olsun. Arkadaşlarına da bir hoşça kalın diyelim.
Hadi.
Ben seni rahat döndüreyim. Şimdi telefon elimde döndüremiyorum. Bir hoşça kal de arkadaşlarına.
Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ay, öpücüklerini yerim. Bay bay.